Beyaz Zambaklar Ülkesinde. Beyaz Zambaklar Ülkesinde adlı kitap, Grigori Petrov'un kaleme aldığı ve Finlandiya'nın toplumsal ve ekonomik kalkınma sürecini konu alan etkileyici bir eserdir. Kitap, 19. yüzyılın sonları ve 20. yüzyılın başlarında, Finlandiya'nın geri kalmış bir bölgeden, modern ve ileri bir topluma dönüşüm sürecini detaylandırır. Atatürk, bu kitapla ilgilendi ve okullarda okutulmasını tavsiye etti. Atatürk, Türk halkına toplumsal sorumluluk, bilgelik ve liderlik bilinci kazandırmayı hedefledi. Kitapta, Finlandiya'nın başarısının ardındaki temel faktörler tartışılır. Bunlar, eğitim, toplumsal sorumluluk, kişisel özveri ve sürekli gelişim arzusudur. Petrov, Finlandiya'nın kalkınmasının ardındaki liderlerin ve aydınların vizyoner yaklaşımlarını ve toplumu şekillendiren reformları incelemiştir. Başarı sürecinde ana temalar ve bölümler şunlardır. Birincisi, eğitimin önemidir. Petrov, eğitimin bireylerin ve toplumların gelişimindeki rolünü vurgulamıştır. Finlandiya'da eğitim reformlarının nasıl gerçekleştirildiği ve bu reformların toplumu nasıl dönüştürdüğü anlatılır. İkincisi, toplumsal sorumluluktur. Kitap, her bireyin topluma karşı sorumluluk duyması gerektiğini ve bu sorumluluğun toplumsal kalkınmada ne denli önemli olduğunu tartışır. Üçüncüsü, liderlik ve vizyondur. Finlandiya'nın dönüşümünde liderlerin ve aydınların oynadığı rolün önemini vurgular. Bu liderlerin vizyoner yaklaşımları ve toplumun genel refahı için yaptıkları fedakarlıklar detaylandırılır. Dördüncüsü, kültürel ve ahlaki değerler. Toplumsal ve kültürel değerlerin toplumun gelişimindeki rolü ele alınır. Ahlaki değerlerin ve etik anlayışın bireylerin ve toplumun gelişimindeki önemi üzerinde durulur. Beyaz Zambaklar Ülkesinde, Finlandiya'nın örnek alınacak bir kalkınma modeli sunduğunu ve diğer toplumların da bu modelden dersler çıkarabileceğini gösterir. Kitap, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde ilham verici bir eserdir. Atatürk, daha ilk günden Türkiye'nin modernleşme ve kalkınma sürecinde eğitimin ve milli bilincin önemini vurguluyordu. Atatürk, Türkiye'nin benzer bir kalkınma sürecine girebilmesi için halkın eğitimine ve aydınlanmasına büyük önem vermiştir. Kitap, Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirme anlayışla da örtüşmektedir. Atatürk, bu kitabı okullarda tavsiye ederek Türk halkına toplumsal sorumluluk, bilgelik ve liderlik bilinci kazandırmayı hedeflemiştir.
Grigori Petrov'un kitabında vurgulanan halkın eğitimi, milli bilinç ve sosyal sorumluluk gibi ilkeler, halk evleri, köy eğitmen okulları, ki sonrasında köy enstitüleri projesiyle doğrudan örtüşmektedir. 10 Kasım 1938 tarihinde Atatürk'ün vefatından sonra, yeni hükümet ülke kalkınma politikalarını değiştirdi. Üretmek yerine, hazırı olanı ithal etmek önemsendi. Bu amaçla, Amerika Birleşik Devletleri ile 1 Nisan 1939 Ankara Ticaret Antlaşması yaptı. Devamında ve her dönemde, batılı güçlerle her alanda kesintisiz olarak işbirliktelik antlaşmaları yapıldı. Maalesef Türkiye Cumhuriyeti, giderek dışarıya daha bağımlı hale geldi. Halkın sorunları da çok yoğunlaştı. Hatırladım. 100 yıl önce, 16 Ağustos 1838 tarihinde, İstanbul'un Baltalimanı semtinde, Osmanlı İmparatorluğu ile Birleşik Krallık arasında imzalanan ticaret antlaşması yapıldı. Bunun ardından, Osmanlı İmparatorluğu'nda yenileşme dönemi yani Tanzimat, 3 Kasım 1839 tarihinde Sultan Abdülmecid'in emriyle Koca Mustafa Reşit Paşa tarafından Gülhane Parkı'nda okunarak halka bildirildi. Önceleri, etkisi fark edilmeyen kapitülasyonlar, sonradan giderek yoğunlaşan ekonomik ve sosyal sıkıntılar dönemini getirdi. Osmanlı acize düşmüştü. Avrupa'da hasta adam deniliyordu. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkınca, 30 Ekim 1918 tarihinde, Mondros Ateşkes Antlaşması'yla silahlı kuvvetlerini lağvetti ve maliyesini itilaf güçlerine tamamen devretti. Tekrar konumuza dönmek istiyorum. Ülkede başka bir gelişme yaşandı. 1940'ta başlayan, dini, siyasi ve ideolojik temelli baskıcı ve ayrılıkçı politikalar nedeniyle vatandaşlar giderek zihnen ayrıştılar ve hatta davranışta kamplaştılar. Bu hüzünlü durum, şimdiki zamana kadar daha da kötüleşerek geldi. Şimdiki zamanda bile, ayrımcılık ve adaletsizlik temel sorunumuzdur. Bir notumuz daha var. Atatürk, ölümünden sonra, bugüne kadar hep anıldı. Ancak onun gerçek hali ve nitelikleri hiç anlaşılmadı ya da önemsenmedi. O büyük liderin bağlı olduğu ilkeler şunlardı: Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tam özgürlüğü, Türk halkın bölünmezliği ve birlikteliği, insanlarımızın bilime ve akla dayalı düşünmesidir. Ama onun ölümünden sonra devrimler önemini kaybetti ya da durdu, ülkede bir kalkınma anlayışı ve toplumsal bilinç gerçekleşmedi. Yeni nesil insanlarımız, var olmuş olanları ve yaşanmış olayları sorgulayarak düşünürse ve netlikle bilirse, günlük yaşamlar yalan temelli değil, gerçeklikle daha uyumlu olacak ve bireyler hür iradeyle doğru yolda yürüyebilir olacak. Umarım. AliAra2015 23 Eylül 2024.